Gelecek, nikah tarihi alacağız. Ne o sürünüyoruz. Üst baş perişan. Hayret bir şey.
Hamza, sesin çok çıkıyor yine.
Burada da mı? Ulan o kadar da yavaş konuşuyordum ama bak yerin kulağı var dedikleri doğruymuş demek. <laughs>
Yemekhaneci, ne diyorum ben?
Dinleyemedim komutanım. Ne diyordunuz?
Deli etme beni asker. İndir poponu. Düşman karşıdan ateş ediyor.
Savaşta askerler en çok topuklarından vurulur Gökhan. Ama sen bu gidişle totondan vurulacaksın, bunu biliyorsun değil mi?
İndiriyorum komutanım. En fazla bu kadar iniyor. Arkadaşlara sorun isterseniz. Onbaşı olduktan sonra nasıl kalktı poposu bir bilseniz.
Komutanım çok affedersiniz ama arkadaşta Jennifer Lopez totosu var, inmiyor. <laughs>
Anlaşıldı Vedat. Sen yine eğitimden sonra bölüğe sürünerek döneceksin.
Mukadderat komutanım.
Bu ne kadar zamanda geçer Melek Hanım?
İlaçlarınızı düzenli kullanırsanız bir haftaya kalmaz iyileşirsiniz.
Oh, aman aman inşallah. Otururken çok zorlanıyorum da.
Geçmiş olsun.
Uy, kil donmuş.
Sensin kıl. Sen ne biçim konuşuyorsun komutanına? He?
Komutanım, size kılmıl demedim, ne haddime ya? Yani mabadınızdaki kil donmuş galiba, onu diyorum.
Kılmıl yok. Kılmıl dönmedi. Şey oldu sadece. Şey. Sen ne be? Sen ne? Sen ne? İyi günler Melek Hanım. Çok teşekkür ederim sana.
İyi günler. E, unutmayın acılı yemek yok.
Yok yer miyim? Yok.
Hemen lafa karışmasan olmuyor değil mi?
Hasan Melek hemşirem, ben şimdi ne dedim ya? Geçmiş olsun demek mi bile kabahat?
Hadi hadi gir içeri.
Evet, neyin var?
Bağ mı dediniz komutanım?
Yine mi sen? Ne zaman kurtulacağım senden ya?
Ha bundan bağ dediniz komutanım.
Cemal, ya neyin var anlatsana.
Ee, şey komutanım, ayağım çillendi. Kaşınıyor da.
Ne çili oğlum, mantar olmuşsun.
Uy, yine mantar kafa oldum komutanım. Ya ben de var diyorum sabahtan beri. Acaba neden?
Ne diyor bu ya?
Ben de daha Cemal'in dilini çözemedim komutanım.
Bir tablet bir de yazıyorum sana. Akşamları yatmadan önce süreceksin. Tableti de günde üç defa tok karnına alacaksın. Ayrıca bir haftada terlik istirahatı veriyorum sana.
Uy, istemem komutanım. Sonra bana terliksi Cemal derler.
Of Cemal, al şu reçeteyi de git artık hadi.
Uy, cideyim citmesine de ne olur mantar olduğumu kimseye söylemeyin. Bizim uşaklar dalga geçerler sonra benimle.
Çık dışarı asker.
Emredersiniz. Emredersiniz komutanım.
Tosun çay yap. Tosun çukur kaz. Tosun şunu getir. Tosun bunu getir. Tosun olmasa ne yapacaklar bilmiyorum. Hadi onu bırak. Bir de bütün bunlar yetmezmiş gibi üzerime geliyorlar ya.
Pisleyecek başka bir bulamadım bu kuş beyinli. Benim sinirlerimi bozmayın.
Atlasana lan. Oğlum niye taş atıyorsun kuşlara?
Sen miydin ya? Hay Allah senin cezanı vermesin. Ben de kuşlar konuşuyor sandım. Aa, nasıl tuttun lan o kuşu?
Evcil bu güvercinler. Çarşıdan aldım, besliyorum burada.
Abo, takla da atıyor bunlar ha.
Atmazlar mı abisi? Daha ne numaralar var onlarda biliyor musun sen?
<sighs> Ah be Ufuk. Çilli horozumu, kınalı tavuğumu özledim. Onlar da takla atarlardı.
Ne?
Yani e, takla dediysem seninkiler gibi değil canım. Biraz daha amatörce böyle. E, köyümü çok özledim be Ufuk.
Hadi sana bir kıyak yapayım o zaman. Bugün izne gidiyorum. Güvercinlere bakacak birini aradım ben de.
İyi ya, uzaklarda arama, ben bakarım. Hem de gözüm gibi.
Yapacağım fazla bir şey yok zaten. Günde iki kere yemini vereceksin. Bir de şuradaki su kaplarını doldurmayı sakın unutma. Gel bak göstereyim ben.
Ha, benim tavuklara hiç benzemiyorlar ya.
Yalnız onların yemlerini sakın vermeyin.
Ulan hiç.
Kadri bankada işini bitirir bitirmez dön. Dışarıda fazla oyalanma.
Şey, postaneye uğrayacaktım komutanım. Malum Almanya ile konuşurken telefon kartı çabuk bitiyor. Eğer müsaade ederseniz.
Uğra bakalım.
Şey, bir de tarak alacaktım komutanım ben berberde kullanmak için. Eğer müsaade ederseniz.
Kadri, ne söyleyeceksen toptan söyle.
Emredersiniz komutanım. Ee, bir de şey vardı. Ama ben onu sonra da şey ederim.
Hı hı.
Evet.
Gel.
Bizi emretmişsiniz komutanım.
Çıkarttınız mı eksik listesini?
Çıkarttık, Çıkarttık komutanım. Buyurun komutanım.
Masa örtüsü mü? Aldıklarımıza ne oldu?
Eskidi komutanım. En son kışın almıştık.
Gidip üstünüzü değiştirin. Bugün halledin bu eksikleri.
Anam!
Ne?
Şey komutanım, anama telefon açacaktım da kartım bitmiş. Çarşıda alırım diye şey ettim.
Bana bakın, işinizi bitirip hemen dönün alaya. Dışarıda oyalandığınızı duyarsam yakarım çıranızı.
Emredersiniz komutanım.
Tanrımıza hamdolsun. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat!
Afiyet olsun.
Şişt, Lazaroni ne olmuş buna yine ya?
Ba
Basur ula basur.
Cemal, ne ilacı onlar?
İlaç değildir uşağım.
Ha, nedir? Bulaşık makinesi tableti midir?
Yok uşağım. E, vitamin, vitamin. Güç veriyor.
Akılda veriyor mu peki çocuğum?
He, veriyor.
Konuştun mu Melek'le? Bak abi, bu kız sana küs davrandığına göre hala senden hoşlanıyor ama işte biraz naza çekiyor.
Bilmiyorum, kaçtım ben.
Ya abi otur biraz yemek ye. Kaç gündür ağzına lokma koymadın ya. Hasta olacaksın.
Bir şey olmaz.
Cemal, abi neredesin sen ya?
La görmüyor musun? Yemekhanedeyim, yemek yiyorum.
İyi halt ediyorsun. Devreye gideceğim diye bırakıyorsun Nizamiye'yi bana. Ah ne güzel.
Tamam tamam. Yemeği yiyeyim geliyorum hadi.
La oğlum Cemal hadi git şuradan be. Bak bakıyor titrek ha. Hadi lan.
Cemal abi vitaminleri unutmuş. Şundan bir iki tane biz yutalım.
Şşt! Versene şunlardan bana birkaç tane. Benim de ihtiyacım var. Hem güvercinlerin yemine de katarım. Daha iyi taklatarlar.
Ne güvercini be?
Şşt! Gösteririm ben sana. Versen onları ver.